Cin Suresinin esrarengiz yankısı, Mekke'nin kavurucu sıcağı altında Hazreti Muhammed, Sav, Hira mağarasının huzurlu yalnızlığına çekilmişti. Kalbi, kavminin putperest inançlarından ve cehaletinden duyduğu derin üzüntüyle doluydu. Geceler boyu tefekküre dalıyor, alemlerin Rabbine yakarıyordu. İşte o mübarek anlardan birinde Cebrail as gelmiş ve ona ilk vahyi getirmişti. Bu olay sadece insanlık için değil, bilmediğimiz nice alemler için de yeni bir dönemin başlangıcı olmuştu. Günler ve aylar geçti. Hazreti Muhammed, Sav, aldığı vahiyleri insanlara ulaştırmaya başladı. Mekke'nin müşrikleri, onun bu yeni çağrısına kulak tıkıyor, hatta ona eziyet ediyorlardı. Bir keresinde ashabıyla birlikte Mekke yakınlarındaki Nahle Vadisi'nde konaklamışlardı. Geceleyin Hazreti Muhammed, Sav, teheccüd namazı kılarken sesi vadide yankılanıyordu. O gece Allah'ın C C G izniyle bir grup cin kendi alemlerinden ayrılarak Hazreti Muhammed'in Sav okuduğu Kur'an-ı Kerim'i dinlemeye gelmişlerdi. Bu cinler daha önce semadan haberler almaya çalışır, ancak Allah'ın kişi emriyle bu engellenmişti. Şimdi ise yepyeni, eşsiz ve etkileyici bir ses duyuyorlardı. Bu ses kalplerine işliyor, onları derinden etkiliyordu. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri okunurken cinlerin kalpleri yumuşuyor, daha önce hiç duymadıkları bir hakikatle karşılaşıyorlardı. Şirkten, küfürden arınıyor, Allah'ın çici birliğine ve Hazreti Muhammed'in sav peygamberliğine iman ediyorlardı. Bu olay, Hazreti Muhammed'e sav vahyedilen Cin suresinin ilk ayetleriyle bildirilmiştir. De ki, cinlerden bir topluluğun Kur'an'ı dinlediği bana vahyolundu. Şöyle demişlerdir: Biz gerçekten hayranlık uyandıran bir Kur'an dinledik. Cin yetmiş iki bir. Cinler, Kur'an'ı dinledikten sonra kendi kavimlerine dönerek onları da bu yeni dine davet ettiler. Onlara duydukları muhteşem kelamdan, hidayet yolundan ve Allah'ın cici azabından bahsettiler. İman eden cinler, kendi alemlerinde İslam'ı yaymaya başladılar. Cin suresi, bu esrarengiz olayın bir nişanesi olarak kıyamete kadar okunmaya devam edecektir. Bu sure, sadece insanların değil, cinler gibi diğer bilinmeyen varlıkların da Allah'ın cesi, kelamına muhatap olduğunu ve hidayete erebileceğini göstermektedir. Bu olay, Hazreti Muhammed'in save, peygamberliğinin evrenselliğini ve Kur'an-ı Kerim'in tüm alemlere rahmet oluşunu bir kez daha teyit etmektedir.